Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bundan önceki videoda dediğim gibi Euro Truck Simulator 2 yani ETS 2 oynayacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu ne? Bu ne dur? Gecenin 12'sinde arkadaşlar yollardayız. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılsın. Evet arkadaşlar, ben bu arabayı tamir etmiş miyim? Ben bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, arabayı tamir etmişiz. O zaman hemen motorumuzu çalıştıralım. Motorumuzu çalıştıralım. Ve biz nereye gidiyorduk? Hemen şöyle bakalım. Buradan döneceğiz şöyle. Buradan böyle dönelim, dönelim, dönelim. Çarpma. Bak illa çarp bak. Arkadaşlar bu araba illa çarpacak şimdi ya. İlla çarpacak bu. İlla oyunda bir tasma var. Nedeni çözemedim daha da.
Oyunda bir kasma var, daha arkadaşlar nedenini çözemedim. Ben arabaya sola gidiyorum, araba dönmüyor. Dönmüyor araba. Ben ne yapabilirim? Nedenin içindeyiz şu anda. Hiç ışıklara giriyorum. Kusura bakmayın. Ben böyle arkadaşlar dümdüz gideceğim. Oyunda da bir kasma var da dediğinde kadar çözemiyorum ya. Bekle dur. Belki de grafiklerdendir belki de. Ben bir grafiklere bakayım. Işık yapalım artık. Yoksa çok fazla kasıyor oyun. Oh tamam. Bu sefer arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun kasmıyor artık. Grafikleri düşük yapınca oyun artık kasmıyor. Çok iyi. Stop. Stop diyorum sana ben ya. Ya arkadaşlar bu araba manyak tekliyor. Duruyorum durmuyor. Şöyle gidelim biz. 2 saat 6 dakikamız kalmış. Açın yolları, ben geliyorum. Bak yolda kal bak. Bu ışık da yok bile. Havası daha kötü gözüküyor. Tır geliyor orada. Ya ne oldu be? Işıklar gitti.
Işıklar mı gitti ya? Ya böyle oyun ya. Arkadaşlar bu oyun çok kötü değil mi? Ben bu oyun aldığıma pişman oldum ya. Bu ne ya? Hadi bas bas. Çok pişman oldum aldığıma. Neyse arkadaşlar biz buradan böyle gidelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse ben şöyle bir konuşayım. Arkadaşlar aslında ETS güzeldi. Bu araba taşıyla arabanın hasar alması biraz kötü olmuş. Çünkü araba taşıyla hasar mı alır ya? Onu ben hiç anlamadım. Hiç hem de. Hiç anlamadım ama bir araba taşıyla hasar mı alacak? Bak bundan bak, baksana bak. Bak manyak teki bak. Bak manyak teki bak. Arabaya bak ya. Hadi. Ya. Ne normalsin ya. 1 milyon TL'lik hasar vermiş. Evet. Yine başladığımız yere geldik ya. Pislik ya. Başladığımız yere gelmeyi hiç istemiyor. Ama ısrarla anne geliyor. Çok kötü ya. Dön. Arkadaşlar 2 saat 17 dakika böyle şu duruyoruz arkadaşlar.
Çarpma lan bana. Ya bu tır sahipleri aptal mıdır nedir bilmiyorum. Ya ben böyle arabanın... Ya neye çarpıyorsun anlamıyorum ki manyak arabaya. Neye çarpıyorsun ya? Neye çarpıyorsun ya? Neye çarpıyorsun sen? Allah'ım ya bu oyun bakın. Bu oyun sakın almayın. Ben aldım bile pişman oldum. Hem tasması var hem arabada çok aptal şeyler yapıp duruyorlar. Ya bu oyunun saatini biz değiştiremiyoruz mu ya? Değiştiremiyor muyuz oyun saatini? Tamir et bari şunu. Tamir et bari. Tamir et, tamir. Tamir edip bakıyorum onu bile tamir etmiyor ya. Ne normal oyun kardeşim ya. Kardeşim ne normal oyun yaptınız siz. Al senin yüzünden grafikle de düşü aldım. Oyun berbat çalışıyor. Hı. Heh. Defalarda aynı ben gelmekten çok sıkıldım ha söyleyeyim. Ya, kaldırma ne çıkmıyor? Bak çıkma kaldırmanın altına. Ya ne oluyor arabaya? Hasar geliyor bir şey geliyor. Bak. Bak. Ya orada bir şey yok. Saçma sapan yere çarpınca durup durmadan hasar veriyor bu manyak oyun. Buna da ne yaptı oyun yapmışlar ya. Buradan SSC Software'e sesleniyorum. Şu oyunu düzeltin artık. Ya ben mi oynayamıyorum? Ha oyunu düzeltmesin onu da sileceğim artık ya. Bu ne ya? Sileceğim oyunu. Bunu artık ya. Açılın ben açıl.
Ben arkadaşlar bu oyun artık giderek saçmalamaya başladı. Bak giderek saçmalamaya başladı bu. Artık isterse alsın ister ama umurumda bile değil. Artık umurumda bile değil artık. Ya saçma sapan yerlere istemeden çarpıp duruyor ya. Bu oyun ben ömrümde görmedim. Ben budur. Ya ben Volvo almayacağım ya. Ben Volvo sürmem. Ne aldım? Aldım la. Ben şunu alayım. Koy şunu ya, bunu al ya. Ana ben daha iyi. Ona göre. Arkadaşlar ya doğru düzgün oynayamıyorum oyunu ya. Böyle şey olur. Bu oyunun da sesi var ya. Çok pislik geliyor. Bana çabuk benzin istasyonu bul. Acil yakıtı niye ben alamıyorum peki arkadaşlar? Niye acil yakıt alamıyorum? Bir F5'e en yakındaki benzin istasyonu neredeyse iyi oraya. Yani şurada bir tane varmış direkt. Aracın içinde benzinim de var. 80 litre 82 depoya. Depoyu arada fırlayacağım. Tamam. Ben gidiyorum. Harcadım sonra kendisi alır. Evet. Şurada aç. Bunları da aç. Yani al şunu dışarıya al. Bas. Bak oyun vallahi billahi berbat bir şey. Yani oyun gerçekten berbat. Bak gerçekten berbat diyorum ya. En ufak bir şeyden hasar aldım bir gidiyor adam.
Onunla böyle bir arabada oyunda görmedim. Bak vallahi diyorum bak. Evet arkadaşlar, neyse biz böyle gidelim artık şöyle. Ben şöyle artık gideyim. Bak. Oyun kontrolü de sağlaması zor. Şimdi ne yapacağız? Oyun araba yokuş aşağı geri gidiyor. Ben bunun mantığını söylemedim, söyleyeyim. Yani çok saçma değil mi ya? Yani biz şöyle gidelim yani artık. Artık dediğim ki ben ya bu arabalar o kadar yavaş gidiyor ki ben bundan solacağım. Bak. Araba geliyor herhalde. Sollamak da biraz kötü, çünkü yandan araba gelirse o biraz kötü oluyor. Başından şu şeyde geçelim. Oyunun kontrol etmesi çok zor. Eskiden kolay da şimdi çok zor olmuş arkadaşlar oyun kontrol etmesi bayağı zor olmuş. Ya şuradan gidiyor. Bu tip yerlerde uzunluğu kapatmak, şunları da açtık yeterli. Biraz tasarruf yapalım. Şöyle arkadaşlar şuradan artık otobana çıktığım zaman rahat. Niye? Çünkü hız sınırları yok.
Otobana çıktığımızda arkadaşlar çok rahatız. Ben çok rahat olduğumu söyleyebilirim. 5 saatimiz kalmış. Oh ne güzel. Bak çarpacak, illa çarpacak, illa çarpacak. Önüne geçme. Biz şöyle bir 151 ile gidiyorum şu anda. 152. Bayağı bir hızla gidiyor şu anda. Niye? Çünkü acele etmesini istiyorum ondan. Önümü bunlar geçiyor, şu anda kaza yapıyorlar ya. Geçiyorlar önüme. 120 varmış burada da. Ben şunu açayım da ona çarpmasın. Biraz da kornaya basak. Evet, burada hız sınırı yok. Burada istediğimiz kadar basabiliriz. Arkadaşlar biz şöyle bir gidelim şöyle. Şöyle arkadaşlar biz şöyle bir gidelim. Bu Almanya'nın otobanları da çok güzel ya. Arkadaşlar biz şöyle bir gidelim biraz daha. 3 saat 47 dakikamız kaldı.
Biz şöyle bir gidelim biraz şöyle. Basalım bayağı. 145 ile şu anda gidiyoruz. İnşaat ölme. Hepsinde tabii böyle oluyor. Hemen şöyle bir gidelim şöyle. Şöyle gidelim. Bak arkadaşlar şöyle bir gidelim.
Sabahtan beri seslenmiyorum ama sabahtan beri ha. Kapat hadi.
Şöyle bir gidelim. Bir uygun bir yer park edecek bir yer bulayım da yolun orasına park edilmez. Şöyle bir gidelim ama grafik de güzel yapın da çok kötü ya. Biz şöyle bir gidelim şöyle. Park edecek bir yer bulayım, hemen oraya park edeceğim. Otobanlar geçtik. Şöyle bir gidelim biz bir. Arkadaşlar şöyle bir gidelim.
Ya tam gelecek ya, yok mu burada? Ben haritadan bir bakayım, bakacak. Bir saat kalmış zaten şurada. Arkadaşlar bu arada oyun benim sözümü dinledi herhalde. Artık çarpmıyor. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Çıkalım şuradan. 55 dakika kalmış zaten. Neyse arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.